Y K S veya K P S S'ye hazırlanıyorsan bu videoyu iyi dinle. Bu kanalda ben normalde mental sağlık ve psikoloji odaklı yani video çekiyorum, dopamin detoksu odaklı. Ama Y K S özel, Y K S ve K P S S hazırlananlara özel yeni bir kanal kuracağım. Ve ben de zaten yeniden Y K S'ye hazırlanıyorum yani çeşitli sebeplerden dolayı. Yani şöyle bir şey var, yani Y K S'ye hazırlananlar için birebir olacak yani bu kanal. Direkt yani birebir yani ve sayısalda da kırk dört bin sıralama yapmış birisi olarak bu arada geçmiş yıllarda. Böyle birisi olarak yani direkt yolculuğumu aktaracağım yani bu kanalda ve aynı zamanda dersleri aktaracağım yani e, verdiğim dersleri, yani Y K S üzerine vereceğim dersleri. E, bu, bu tarz bir ayrım yapmamın sebebi, yani bu kanalda hani o kanala ayırmamın sebebi bu kanal böyle biraz daha şey böyle Y K S sonrası için, anladın mı? Hani böyle Y K S veya K P S S hazırlanmıyorsan, böyle dengeli bir hayatın varsa kısacası, atıyorum ve üniversiteye gidiyorsan geliyorsan, işe gidiyorsan geliyorsan ve böyle onun dışında çok hani üretken yapacak bir şeyin yoksa kısacası ve e, böyle anladın mı? Yani böyle çok yüzde yüz üretken olmana gerek yoksa falan vesaire, tamam hani bu kanal senin için harbi. Hani biraz daha mental sağlık, işte hayat dengesi, psikoloji, işte dopamin detoksu vesaire bu tarz hani konular konuşulacak ya bu kanalda ama e, Y K S'ye hazırlanıyorsan farklı bir şey. Yani gerçekten Y K S'ye hazırlanıyorsan üretkenliğin böyle hayatının merkezinde olması gerekiyor. Üretkenliğin ve hedeflerin hayatının merkezinde olması gerekiyor ve e, bunun için dediğim gibi bu kanal yani bu kişilere özelleştirilmiş değil ya, onu fark ettim. Yani evet, tabii ki Y K S veya K P S S'ye hazırlanıyorsan bu kanalı e, izleyebilirsin yine. Çünkü sonuçta mental sağlık ve dopamin detoksu yine senin işine yarayacak. Ama özellikle yani Y K S'ye hazırlananlar için gerçekten farklı bir kanalı hak eden bir şey ya. Bu farklı bir kanalı hak eden bir konu çünkü hayatının en belirleyici senesindesin. Yani eğer hani Y K S veya K P S S'ye hazırlanıyorsan abi bunlar senin hayatının en belirleyici seneleri. Ya düşünsene ya, bunlar seni bayağı iyi maaşlı bir işe atabiliyorlar. Ya bildiğin hani bam diye hani asgari maaşlı işten iyi maaşlı işe terfi edebiliyorsun. Ya bu gerçekten mükemmel bir şey. Yani çünkü çalıştığını değiyor. Yani asgari maaşlı işte çalıştığına değmiyor. Sonuçta yirmi bin lira bir şey alıyorsun. Yani kuruş bir para alıyorsun. Ama böyle evet tamam, yine bir şekilde mental sağlığını iyileştirerek e, ve dopamin detoksuna gerek ve işte yeni hayat amaçları, hobiler edinerek, işte sosyal bağlarını önemleyerek o şekilde de mutlu olabilirsin tabii ki. Yani e, ölü son bir işte çalışıyorsan vesaire asgari maaşlı. Ama ya daha iyi bir şans seni bekliyor, öyle söyleyeyim. Yani Y K S veya K P S S hazırlanıyorsan bu bir fırsat. Yani bu fırsatı gerçekten hani iyi değerlendir. Ben iyi değerlendiremedim. Yani gidip salak gibi yanlış bir bölüm seçtim ve sonrasında üniversiteden ayrıldım ve online işlere girdim ve onda da zaten başarıya ulaşamadım ve yani şu an pişmanım. Hani baktığında üç yılımı falan kaybettim ve yeniden Y K S'ye hazırlanıyorum. Yani sakın hani o şey muhabbetini dinleme işte hani e, işi işte hani insanlar işsiz kalıyor Y K S'ye girince. Evet, belli bir kısım işsiz kalıyor ama adı üstünde bu bir fırsat zaten. Yani e, baktığında Y K S tamamen senin için bir fırsat. Yani e, tamamen işsiz kalabilirsin yine böyle ama zaten kaybedeceğim bir şey yok. Yani eninde sonunda evet hani bugün değil dört yıl sonra falan hani asgari maaşlı bir işte çalışmaya başlayacağız. Yani çok bir fark yok yani. Yani sonuçta hayatımız seksen yıl sürüyor. Buna karşılık İyi maaşlı bir işte çalışma ihtimalin var. Yani Y K S'ye girip. Abi hani dedim ya, ben mesela somut bir örnek görmeden buna inanmazdım. Ben de derim, derdim ki abi hani herkes üniversiteye boşuna gidiyor. Hani ilk böyle sayısalda on bine girmediysen Y K S bir şey yaramıyor. Abi benim arkadaşımın ablası altmış altı bin sıralama yaptı Y K S'de ve şu an kız eczacı olarak çalışıyor. Bildiğin hani e, devlete falan atandı yani sonrasında. Önce özel sektöre çalıştı, sonra devlete atandı ve şu an kızın böyle yüz binlerce lira falan maaşı olacak. Böyle yetmiş bin seksen bin lira falan maaşı olacak. Ve gayet konforlu bir iş aynı zamanda. Hani oturuyorsun sonuçta, en azından fiziksel bir iş yapmıyorsun. E, oturuyorsun ve oradan ilaç veriyorsun. Hani aynı zamanda konforlu bir iş yani asgari maaşlı işlere kıyasla. E, bu kadar yani mesela sayısalda altmış altı bin aslında çok abartı bir sıralama, böyle yapılamayacak bir sıralama değil. Ben de kırk dört bin sıralama yaptım dediğim gibi, orada ben kendimi bayağı geri zekalı gibi hissettim ve harbiden e, altmış altı bin sıralamaya kız şu an eczacı olarak çalışacak yani devlette. Mis gibi kafa rahat. Bir de devlette yani hani sabah dokuz akşam beş ve hani iyi para alacak bir de. Ya anladın mı? Seni yani bekleyen hayat bu yani. Yani bu tarz hani bir hayat kazanabilirsin. Evet, kazanamayabilirsin bu arada ama yani ne kadar istiyorsun aslında ona bağlı biraz. Yani gerçekten ne kadar istiyorsun yani bu hayata sahip olmayı. Ben dediğim gibi bu kanalda her zaman iç odaklılığı e, anlatırım. Yani çünkü hani e, toplumun ihtiyacı olan bilgi bu ya bence. Ona bakırsan çünkü herkes hani YouTube'da Y K S çalışın, işte çalışmazsanız işsiz kalırsınız yani. Anladın mı? Herkes zaten bunu biliyor. Yani herkes bu muhabbeti biliyor. İşte üniversite sınavına hazırlanmamız gerekiyor. E, yoksa hani işsiz kalırız ve yani daha mutsuz bir hayat. Yani bunların herkes hani farkında ama e, ben biraz da böyle farkında olunmayan ama ihtiyaç duyulan böyle o mental sağlık derslerini hani veriyorum. Yani çok fazla anlatılmayan hani bu kanalda. E, ama hani dediğim gibi Y K S'yi gerçekten kazanmak istiyorsan ve pratik yani tavsiyeler istiyorsan o kanala git yani. Şu an hemen açıklamadaki linke tıkla. E, tabii ki bu arada mü-, mükemmel şekilde video atamayabilirim. Yani bazen video atamayabilirim hiç. Çünkü ben de şu an üniversite sınavına hazırlanıyorum ve yani her an hazırlanıyorum. Yani direkt hani hiçbir şey yapmıyorum. Yani bildiğin sadece üniversite sınavına hazırlanıyorum. E, yani çünkü bu şekilde zaten iyi bir sıralama falan yapılır. Yani başka hani bütün hani hobilerini kenara bırakacaksın ve, e, sadece hani bu işe odaklanacaksın. Ee, ve dediğim gibi hani o kanala hani düzenli bir şekilde video atmaya çalışacağım. Yani direkt hani Y K S'ye hazırlanacak birisiysen, liseliysen atıyorum veya böyle, e, üniversitedeysen ve işte bölümünden çok memnun değilsen, böyle yeniden hazırlanmayı falan düşünüyorsan, e, abi hemen hemen e, bu arada şu ışık çok kötü geliyor ya, biliyorum. <laughs> Ama bir başka bir şansım yok gerçekten. Kamerayı koyabileceğim başka bir yer yok hani. E, profesyonel bir YouTuber değilim yani sonuçta. E, açıklamadaki linke tıkla yani hemen. Yani direkt bildiğin hani açıklamadaki linke tıkla. Açıklamadaki linkte o kanal olacak. O Y K S kanalı K P S S'ye hazırlananlar için de. Aynen bu arada K P S S'ye hazırlananlar için de tek olarak aynı dersler geçerli ama ben spesifik olarak Y K S'ye yönelik konuşacağım orada. Y K S derslerine yönelik. Ee, ama genel olarak dediğim gibi yani hani az çok konuşacağım prensipler sadece Y K S değil K P S S hazırlananlar için de geçerli. Yani hani az çok hani onlar için de yani neredeyse Y K S'ye hazırlananlar kadar faydalı hani olacaktır videolar.
Ee, onun dışında ama ben dediğim gibi yani K P S S'ye hakim değilim. Ben daha çok Y K S'ye hakimim. Gerçi K P S S de zaten Y K S'ye çok benziyor diye biliyorum. Yani bildiğin T Y T gibi yani neredeyse aynısı. Yani tek farkı böyle başka bir, birkaç tane daha ders var. Ee, benim dediğim gibi yani Y K S hakkında bilgi birikimim var ve o bilgi birikimini neden hani dedim ki bir kaldı toplamayayım. Yani sonuçta sayısalda kırk dört bin sıralama yapmak hani yani ne yapmam gerektiğini biliyorum. Evet yani ne, yap-, ne yapmamız gerektiğini biliyorum ve sayısalda ilk yirmi bin on bin istiyorsan tamam hani sadece beni dinlemeyebilirsin ama hani beni dinlemez seni yine hızlandıracak hani. Yine sonuçta hani o hedefe yönelik gitmeyi hızlandıracak. Çünkü hani senin düşeceğin hani hataları falan hani sonuçta biliyorum ben ve yani biraz daha ortalama bir insansan bile özellikle zaten sayısal kırk, kırk bin sıralama iyi sayılır yani hani ortalama bir insan için. Yani böyle şey hani benim gibi böyle bir psikopat değilsen ve işte sayısalda on bin yirmi bin sıralama hedefleyen psikopatlardan değilsen yani kırk dört bin gayet güzel bir sıralama ve Ee, bir de hani o sene ikinci dönem konuları kalkmasaydı zaten otuz binlerde bir sıralama yapardım. Yani yirmi dokuz bin yani T Y T'deki sıralama. Ama o sene ikinci dönem konuları kalktığı için bütün hani avantajım gitti yani konuları bilme avantajım. Ee, ve zaten o sene dediğim gibi Y K S'ye tam odaklı değildim yani. O senenin sonlarına da özellikle şu girişimcilik muhabbetine çok girdim yani ben. E, ve şu anda pişmanım ya bu arada. Yani girişimcilik benim hayatımdan bayağı bir süreç aldı ama dediğim gibi bu farklı bir videonun konusu. E, yani her girişimci başarıya ulaşmıyor abi, öyle söyleyeyim. Gerçekten hani, e, böyle hani başarıya ulaşırım diye yani bu online işte finansal özgürlüğe ulaşırım diye sakın hani düşünmeyin. İşte bir yıl iki yıl çalışırım tam gücümle ve hani başarıya ulaşırım diye düşünmeyin. Olmuyor abi böyle bir şey. Ben çünkü bir yıl iki yıl çalıştım ya, oradan biliyorum. E, ama hani dediğim gibi başlarında çok inanıyorsun ya buna, online işler yoluyla finansal özgürlüğe ulaşacağım. Sonra abi büyük bir saçmalık olduğunu anlıyorsun. E, ve hani ulaşanlar da var işte. Yani seni kandıran şey de bu oluyor zaten. Neyse. E, kısası aynen böyle Y K S'ye hazırlanmak istiyorsun abi. Hadi birlikte hazırlanalım yani mis gibi. E, ki burada sen sayısallık yirmi sıralama da çok gerçekçi olmayan bir sıralamadır yani. Hani bu harbiden böyle çok böyle <laughs> infamous yani böyle ünlü olmayan hani, e, o meşhur böyle ama kötü hani lanetli hedef yani böyle sayısallık kırk yirmi sıralama yani herkes böyle sayısallık yirmi sıralama yapmak istiyor. İşte bu girişimcilikte vardır yani mesela online girişimciliği bilenler bilir böyle on K a month böyle hani ayda on bin dolar yani böyle ve o lanetli hedeftir ya herkesin koyduğu gerçekçi olmayan hedef ya ayda on bin dolar. Bu da ona benziyor abi. Yani sayısalda yirmi bin yani herkesin koyduğu ve kimsenin ulaşamayacağı o sıralama. Ee, dediğim gibi hani zaten hani verdiğim örnekten belli az çok hani yani iyi bir hayat için yani üniversite yolunda iyi bir hayata ulaşmak için sayısalda ilk yirmi bine girmene gerek yok. Dedim yani kız altmış altı bin sıralama yaptı ya o arkadaşımın ablası ve mis gibi eczacı girdi ve hiç zorlanmadan girdi. Yani direkt ilk senesinde falan pat diye girdi yani direkt. Ki yani eczacılık da hani bir tıp değil ya atıyorum anladın mı? Hani tamam yine iyi yani de atıyorum bir tıp değil yani dediğim gibi.
Böyle abartı hani böyle gerçekten <laughs> zaten en abartılardan bir tanesi, çaktırmadan. E, ya neyse kısacası anladın hani olayı. Yani illa böyle abartı bir sıralama yapmana gerek yok. Üniversite sana iyi kapılar açabiliyor. E, şey muhabbetine zaten girmeyeceğim ya burada hani e, işte tecrübe bilmem ne hani e, işte derler ya işte hayat tecrübesi edinmen gerekiyor falan. Ya o muhabbetlere çok girmeyeceğim, bilmiyorum hani yani çok inanmadığımdan mıdır hani çok önemsemediğimden midir bilmiyorum ya ama ya o olay da olabilir yani tabii ki gerçek olabilir. E, genel olarak dediğim gibi mesela hemen açıklama linke tıkla, Y K S, K P S S hazırlanıyorsan e, direkt hani birebir hani ihtiyacın olan dersleri e, o kanala yükleyeceğim. İhtiyacın olan videoları vesaire, ihtiyacın olan kafa yapısını, ihtiyacın olan o psikolojik yönetimi, ihtiyacın olan işte o üretkenliği, nasıl hani adam akıllı bir disiplin inşa edersin, hani hangi derslere çalışman gerekiyor vesaire hepsini hani o kanalda detaylı bir şekilde konuşacağım. E, ve bir yandan bu kanala tabii ki videolar gelmeye de devam edecek. E, ya atabildiğim kadar demeyeyim. Yani iki kanalda atabildiğim kadar video atacağım. Bu kanala işte mental sağlık, dopamin detoksu bu tarz videolar gelmeye devam edecek. E, o yüzden hani Y K S, K P S S'ye hazırlanmayacak olanlar da hani endişelenmesin. Gerçi şu an izlemiyorlardır büyük ihtimalle de. Yani videoyu buraya kadar izlememişlerdi, ya tıklamamışlardır çünkü. Neyse. Kendine iyi bak. Yani bu sene Y K S'ye gel ya şöyle birlikte bir hazırlanalım. Hemen açıklamadaki linke tıkla ve o kanala git. E, kendine iyi bak ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere.